Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz serilerden olan P U B G Mobile hilecilerine bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni neler getirmişler, hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. İlk hileyle başlangıcı yapıyoruz, hadi bakalım. Gökyüzüne yükseldi arkadaşlar. Aha, karşıdan bir hileci daha yükseldi. Adamlar gökyüzünde kapıştılar abi, olaya bak. Bu ne? Aa bak. Al. Bir hileci bir hileciyi daha vuruyor. Arkadaşlar oyun ne hale gelmiş ya. Hileciler birbirlerine vuruyorlar abi. Artık hileciler kapışıyor birbiriyle. Adamı yere bıraktı. Ana. Kaçıyor lan. <laughs> Oğlum ya. Adam hileyle ondan kaçıyor ya. Oha, duvarın içini gördü. Duvarın içine girdi arkadaşlar. Bu arada normal videolar da var arkadaşlar. Böyle hile izleyip komple moralimiz bozulmasın diye normal TikTok videoları da var yani. Ara ara hileler, ara ara normal TikTok videoları. Ama bu videodaki mantık herhalde şu anda o onu vurmaya çalışıyor, o da ondan kaçıyor. Şu anda vurabilirdi bu arada, biliyor musun? Daha demin vurabilirdi. Güzel uçuş. Vurdu mu lan? Vurdu galiba. Adam çünkü öldü. Çok güzel hareket. Çok iyi hareket. Buggy'nin arkasına bindi, öyle vurdu. Geldi, hadi bakayım. Bir tanesini avladı. İkinciyi avladı. Üçüncüyü avladı. Dördüncü nerede? Tam önündeymiş. Adam onu vuramadı, gördünüz mü? Olaya bak abi. Güzel bir edit. Aynen öyle. Çok efsane yapmış bu arada. Harbi çok bayağı uğraşılmış buna. Şuna baksana abi. Bu ne? Ha, edit. Yine edit. Ya <laughs> arabayı da oturtamamış garibim ya. Oğlum bak, burasını güzel yapmış. Bak, buraları güzel yapmış. Ama buggy'den inince olmuyor. Victor'lar. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Arkana bak lan, arkana bak. Ha şimdi gördü. O da mı onlara katılacak? Takım arkadaşı da onlara katıldı. Hain Victor. Lan bir de yakıyor takım arkadaşını. Yaktı, bir de takım arkadaşını yaktı. Hainliğin de böylesi ya.
Çok iyiydi bu arada. Harbiden çok iyiydi. Aha geldi, bir tane daha geldi. Bu hile videolarında olmazsa olmaz arkadaşlar. Gökyüzündeki herkese avlama muhabbeti. Artık alıştık yani. Şuna baksana. Bak adam artık dalga geçerek vuruyor ya. Böyle teker teker ateş ediyor. Heh, ben bu hileye çok şaşırdım abi. Görüyor musunuz arkadaşlar bak. Adamın üstüne nişan almasına gerek yok. Nişanı ortasına koyuyor ve direkt adamları öldürebiliyor. Dördünü birden direkt avladı. Kaskı aldı, tamam. <laughs> Bu bomba nereden geldi? Daha demin arkadaşı attı galiba. Çok iyi vuruş. Bu arada arkadaşlar saçları kestirdim. Nasıl olmuş? Yakışmış mı? Aşağı yorumunuzu alırım.
Diyorsun? Hayır, zaten A V M oynayamıyorsun.
Bakayım bir video nasıl çıkartılır?
Bırak ben oynayayım A V M'yi. Aşkım adamları gördün mü istiyorsun? Hayır, zaten A V M'yi oynayamıyorsun.
Aga be. A V M'yi zaten oynayamıyorsun diyor.
Oynayamıyorsun. Bırak da ben oynayayım bari şu silahı. Zaten oynayamıyorsun. Bırak bari ben oynayayım şu A V M'yi.
Kanka vur artık hadi.
Oynayamıyorsun. Bari bırak da ben oynayayım şu A V M'yi.
Oğlum bırak da bari kız oynasın harbiden A V M'yi. beştir vuramıyorsun ya. Güzel vuruş. Takım arkadaşları şaşırdı. O nasıl sprey öyle diye. Ya bu Godzilla A V M çok güzel ya. Vurdu mu? Oğlum. O ne hız, nasıl vurdun öyle? Daha yazı gelmeden adam öldürdü. Al yine hilecinin hileciyle kapışması. Baba baba. Mermilerin nasıl gittiğini görüyor musunuz? Adama uçuyor. Adamla yani mermi falso alıyor arkadaşlar. Tarayarak mı vuruyor? Taradı galiba şeyle Kar doksan sekizde. Da bu vuruşu daha demin görmedik mi? Bir daha görelim diye koymuşlar. Aynen öyle, bir daha görelim diye koymuşlar vallahi. Aha baba baba. Aynen bak.
Güzel. dört versus dört kapışma mı olacak bakayım? Çok iyi vurdu. Ha yine Victor. <laughs> Nereden vurdu? Aha orada. Ben aslında başta gördüm de yüksek ihtimal oyunda diye görmemiştir arkadaş. Yoksa orada yaptığı belliydi adamın. Bazen oyunda olabiliyor öyle şeyler. Gözünün önündeki adamı görmüyorsun. Hadi bakayım. Güzel bir ve dört. Bu arada altı x çıkartması lazım. İkinciyi de aldı galiba. Aynen. Üçüncüyü de aldı. Dördüncü. Üçü yeter diyor herhalde. Oy çok iyi. Çok güzel yapmış ha. Harbi çok güzel yapmış. Yani bu kıyafetle yapılabilecek en güzel en güzel şey yapmış. A K M spreyi altı x arkadaşlar. İkisini birden aldı bu arada.
Okay.
Ha tamam. Sonradan normal oyuna geçmişler. Oraya gelmişler, orada yapmışlar. Son bir tane kaldı. Ama karşıdakiler çok kötü oynuyor ya. Birazcık şöyle vurabilselerdi alırlardı. Bak mesela bu efsaneydi. Acaba kurgu mudur gerçek midir bu ya? Bence gerçektir arkadaşlar. Çok iyiydi. Ha, yine Victor geldi. <laughs> Uzi bak oyunda en çok sevdiğim silahlardan biriydi benim Uzi ya. Uzi ile oynamaya bayılırım. Bu yakın çatışmalarda parçalıyor Uzi ya. Ha yine mi hileci? Aynen öyle. <laughs> Allah be. <laughs> Aa işte hileci anca bu kadar olur arkadaşlar. Aa baba baba bak yine hi- hileci kapışması. Havada birbirleriyle kapışıyorlar artık abi, inanamıyorum ya. Adamlar oyunu ne hale getirmişler.
Vay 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 vay. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa aşağıya en sevdiği silahın ismini yazsın. M dört yüz on altı olur, A V M olur, Kar doksan sekiz olur. Onlara kalp ve yorum atacağım. Buraya kadar izleyen zaten beni seven kişilerdir. Bir de aşağı inmişken kanala abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Bir de videoya like atarsanız işte tadından yenmez. Bekliyorum hepsini, haberiniz olsun. Kalpleri de yapıştıracağım direkt. Aşağı yorumları bekliyorum. O silahları bıraktı, nereye gitti? Ha, arkada kankaları varmış. Onu da vurdu. Adamın adı Sedat Peker mi? Yok, Sedat Peker karşıdakiymiş. Yalnız geleni geçeni şu anda M yirmi dört ile vuruyor adam. Bu da mı hile lan? Güzel vuruştu. Hadi yavrum. Helal. Çok iyiydi. Seviyorum ben böyle şekil hareketleri ya. Ha bak bir tane daha. Geçti arka koltuğa. Ama bottu galiba o koşan.
Closer. Ебани пушку.
Bak bu seferki bot değil. Vurursa helal olsun. Harbiden de vurdu çocuk. Hakkını verdi yani. Çok iyiydi ha. Direkt tek attı. Adam affetmiyor. Havada gördüğün direkt avlıyor arkadaşlar. Oy. Yere yatır, <laughs> yere yatanlara verilebilecek en güzel cezayı vermiş yalnız. Geliyor yine güzel bir A V M vuruşu. Ana ölmedi. Bu arada arkadaşlar yine güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için videoya like atarak, kanala abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Bu arada aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. M dört yüz on altı olur, A V M olur. Hangi yorumu yaparsanız yapın kalp atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.